Kur'an'ı etkilenerek okumak diye bir şey var. Bunu yapıyor muyuz? Kur'an'ı etkilenerek okumak ne demektir? Kur'an'ı okurken açtık, Kur'an'ı okuyoruz. Arapça bilmeyenler mealinden de okusunlar beraber okurken. Mesela Kur'an'ı okuyoruz, cehennem ayeti geliyor. Kalbimizde bir korku ve ürperme meydana gelmesi lazım. Cehennemle ilgili ayetlerde. Cennet ayeti geliyor, kalbimizde bir istek ve arzu meydana gelmesi lazım değil mi? Cennet ayetleri geldi. İbret ayetleri geliyor, kalbimizde bir ibret duygusunun meydana gelmesi gerekiyor. Dua ayetleri geliyor, o dualarda en azından bir amin diyebilecek duruma gelmemiz gerekiyor. Ama biz eğer Kur'an'ı okurken bunlardan hiçbirisini hissetmeden okuyorsak, hiçbir duygu, hiçbir ruh hali, hiçbir kalp kıpırdısı, hiçbir vicdan belirtisi yaşamadan Kur'an'ı okuyorsak sevabı alırız. Her harfine on sevap. Her harfine, elif bir harftir, lam bir harftir, mim bir harftir. Her harfine on sevabı alır mıyız? Alırız. Kur'an okuma sevabı alır mıyız? Alırız. Ama alemlerin Rabbi olan Allah'ın murad etmiş olduğu okuma şekli nedir? Ağır ağır, tane tane, etkilenerek, düşünerek. Peki nasıl? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi gördüler. Dikkat ediniz kardeşlerim. Ya Resulallah, seni saçları ağarmış bir halde görüyoruz. Seni biraz böyle yaşlanmış bir halde görüyoruz. Seni yaşlandıran nedir? Senin saçlarını ağartan nedir dediklerinde beni Hud suresi yaşlandırdı diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Festakim kema umirt. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Kardeşler bırakın yani Kur'an okuduktan sonra saçlarımızın beyazlamasını, Kur'an okuduktan sonra bir insanın üzerinde Kur'an'ın etkisi beş dakika kalmaz mı ya? Kur'an okuduktan sonra adam telefondan Kur'an okuyor. Kur'an'ı okuduktan sonra Instagram'a geçiyor. Falan komedi programını izliyor. Kur'an'ı okuduktan sonra adam kapatıyor, televizyona geçiyor. Falan şeyin çiftliği dizisini izliyor. Kur'an okuduktan sonra adam masanın başına geçiyor. İşte promosyon mu alsam, şunu mu yapsam? Niçin bu örnekleri veriyorum? Kur'an bizim üzerimizde etkili olmuş olsa Rabbimizin bu ayeti kerimede buyurduğu gibi biz böyle olabilir miyiz? Bu çağrı nedir? Kur'an'dan etkilenme çağrısıdır. Bu çağrı nedir kardeşlerim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Allah korkusundan dolayı Kur'an okurken, namaz kılarken, zikrederken dinliyoruz değil mi? Çok önemli bir şey. Allah korkusundan dolayı bir kulun derisi ürperdi mi Allah ona cehennemi haram kılar.